Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tahsin, PUBG'nin Matematik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'da Firavun hakkında, Firavun'un gelişi hakkında bilgilendirme yapacağım. Ne zaman gelme ihtimali olduğu hakkında bilgilendirme yapacağım. Videomuza geçmeden önce videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri tüm yaparsanız çok sevinirim. Arkadaşlar, kanalımızın gelişmesi için bunları yapmanız çok önemli. Ben 3000 abone özel bir tane RP çekilişi yapacağım. 3000 aboneye giden yolda beni desteklerseniz çok sevinirim. Beni çok mutlu edersiniz. Şimdi videomuzun esas konusu olan Firavun konusuna girelim. Öncelikle birkaç şeyden bahsedeceğim. 3.7 güncellemesiyle birlikte Firavun ve Yanar Döner setin geleceği söyleniyor. Tam olarak tarih verilmedi. Ne zaman olacağı verilmedi. Ve 3.7 güncellemesinde 3-4 tane yükseltilebilir silah gördüm. Bir tane M24, bir tane P90, bir tane de DBS gördüm. Başka da var mıydı? Bir de DP görmüştüm. Aynen. DP gördüm. Bu 4 silahı gördüm. 4 silahı gösteremiyorum maalesef ki. Yani gösterince telif sıkıntıları falan olacağı söylendi. Ondan dolayı gösterme imkanım olmuyor. Ama ben bu 4 silahtan en çok DBS olanı benzettim bize. Veya M24 olan, ama M24'ü çok mantıklı bulmuyorum. DBS yüksek bir ihtimal gelir diye düşünüyorum. Ya benim dediğim şey şu an. Eğer bu X-Suit'ler gelirse X-Suit'lerin yanında gelecek bir tane silah olacak ya. Onun da DBS olabilme ihtimalini söylüyorum ama bu düşük bir ihtimal. Ben buna kesin veya olacak diyemem. Zaten bu söylediğimler tahmini ihtimaller. Kesinleşen bir şey yok da. %60, %70'e yakın bir ihtimalden bahsediyoruz ama burada söylediğim ihtimallerde. Şimdi atölye kısmında size şöyle Firavun'u göstereyim ve tarihinden bahsedelim. Burada görmüş olduğunuz üzere zaten Firavun'umuz var. Modun temasından bahsedeceğim önce bir. Zaman geriye dönüyor diyor bir tema geliyor bu şekilde. Ben tam olarak anlayamadım ama herhalde birebir aynısını getirebilir veya benzer bir şey de getirebilirler. Tam olarak bilmiyorum ama Firavun'a benzer bir mod teması getirileceği söyleniyor. Yani Firavun'un o zamanki temasıyla güzel bir mod teması gelebileceği söyleniyor. Olabilir, güzel olabilir. Firavun'un modunu beğeniyorduk. İnşallah öyle bir şey de gelir. Bizim hoşumuza gitmişti o zaman Firavun modu. Ben böyle düşünüyorum. Bir de bu Firavun'un yanında yanar döner X-Sırt da gelecekmiş arkadaşlar. Bu şekilde bu setimiz de gelecekmiş yanlarına. Ve yanında ekstra bir tane X-Suit gelecek. Yeni bir X-Suit. Daha onun hakkında hiçbir görüntü yok maalesef ki elimde. Onun hakkında size herhangi bir görüntü paylaşamıyorum. Ama bunların geleceği söyleniyor. Tarihleri gelecek olursak da şöyle söyleyeceğim ki normalde her zaman, yani genel olarak söyleyeceğim. Bugüne kadar gelen X-Suit'lerin birçoğunda genel olarak zaman algısı şu şekilde olur. RP'ye bağlı olarak geliyor arkadaşlar. Şimdi bu RP gidecek. Bu RP gittikten sonra yeni RP gelecek. Bu RP ne zaman gidiyor? 3. ayın 11'iydi yanlış hatırlamıyorum. Aynen. 3. ayın 11'ine gidiyor arkadaşlar. 3. ayın 11'ine gittiği zaman 4. aya başladığımız zaman, ya 4. aya başladığımız zaman geliyordu veya 4. ayın içerisinde gelme olayı oluyordu.
Yani ben düşünüyorum ki 1 ile 7'si arası çok yüksek ihtimal ama 4. ayın içerisinde mutlaka olacağını düşünüyorum açıkçası. Bunlar benim tahminlerim. Benim bu yönde tahminlerim bu şekildeydi. Yani ben bu şekilde düşünüyorum açıkçası. Daha sonraki zamanlar gelir mi? Bence çok düşük ihtimal. Çünkü böyle bir şey çok yapmamayı tercih ediyor PUBG Mobile. Genelde bir standart üzerinden gitmeye çalışıyor. Birkaç gün tarihler oynayabilir ama bir standart üzerinden giden bir oyun. Bir düzen içerisinde olan bir oyun. Bir de satın alma hediyesi gelecek mi o zaman o tarihte derseniz bence Firavun'la beraber satın alma hediyesi de geleceğini düşünüyorum. PUBG bu yönde çok fazla UC yüklenilsin diye satın alma hediyesini o tarihle beraber getireceğini düşünüyorum. Gelmezse belki sonlarına doğru gelebilir. Zaten X-Suit etkinliği yaklaşık bir ay süren bir etkinlik diye hatırlıyorum. 1 veya 2 ay sürüyordu. Tam hatırlayamıyorum. 1 veya 2 ay süren bir etkinlik. Yani bu kadar uzun bir etkinliğin içerisinde bence satın alma hediyesi bir kere vurur yani. Mutlaka ilk başta gelmezse bile sonradan satın alma hediyesi bu tarihin içerisinde geleceğini düşünüyorum. Sizler de ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz fikirleri. Benim anlatacağım şeyler bu şekildeydi. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar o gameplay'i de izleyebilir. Şimdiden izleyen arkadaşlara teşekkürler.
Oh yeah, they fucking with the facts. So are you ready for the best? Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop, too driven. I ain't never getting lost, got vision. I'ma make this shit hot, ignition. Yeah, yo, give me facts, not fiction. Then you know I fucking listen, cause I'm on a fucking mission. Man, you got to be driven, cause this world is unforgiving. You're the only one that's winning, or the only one that's quitting. So get up and stay committed, don't be asking for permission. Hit the gas after ignition and start acting like you're winning. Make your own damn decisions, don't let others make you victims. Have a thought and have a vision, don't get caught up in the millions, yeah. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up.
Let's go. Yeah, I said I got this, I'm on it. Give me 5 years and I got what I wanted. I'ma go ahead and finish all that I started. I'ma go ahead and get it all uncharted. I can make this place go off like a rocket. I could give a fuck if you hate it or you love it. I don't do this shit cause I think that you're on it. I just do this shit cause I know that I want it. I could give a fuck if I die today. If I'ma go out, it's my fucking way. At least I'll go out with some pride to my name. With the fight, not a play, that's my fucking way, ho. Y'all can sit back and think you heard the best of me. I can guarantee that you haven't seen the rest of me. I can guarantee that this shit's gonna be my destiny. And I will never sleep till I make it, then I'll rest in peace. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up. You fucking with the best. You fucking with the facts. Yeah. I don't even know what else to say. I'm gonna let that 808 right out though. Yeah.